Anana. Uuu, dostum yarak.
Çok güzel. Var, ben de aynısını diyorum Ersan abi. 1-1-100.
Şöyle çek. Tamam. Vay aslanım vay. Ya. Bizim tuttuklarımızdan küçük bu. İleride mi aldı, burada mı? Aldım. Bir dakika bekle. Ne olduğunu bir anlayayım bakayım. Bekle. Gel Apo. Gel. Anlayamadım şimdi ne olduğunu anladım. Ersan abi de. Yapma lan. Uuu, dostum. Vay vay koçum benim ulan. Gel lan bakayım buraya. Vay aslanım vay. Vallahi kanki bilmiyorum ama iyi basıyor.
İyi bakıyorsa okey kanka.
Basıyor basıyor götürüyor. Basıyor basıyor götürüyor.
Gerçi kalamandan belli olmuyor da. Kalaman çok açıksa belli olmuyor.
Yok. O kadar geçenki gibi açık değil ya.
Bu adam alıyor Ersan abi, bu adam. Nerede kanka?
Bilmiyorum ki vallahi şuraya gitti.
He? Aynı sahilde dönüyor başı.
Önümde ama. Evet. Şeyin altına girdi galiba. Şurada bir yere girdi ama Apo.
Abi göremedim hala.
Ben de göremedim tam.
Basıyor mu?
Basıyor canım, basıyor.
He? He. O zaman tamam.
Bastı bastı. Bayağı götürdü.
Bizim kaya altı mı yaptı acaba?
Ay şu an kaya altı yaptı gibi. Şu an kaya altında sanki kanki.
Ersin abi geldin mi? Kepçe git.
Kaya altı yaptı şu an. Evet. Sağ tarafta. Şu yosunların altında sanki Apo.
Balığa bakmaya çalışıyorum kanka da.
Vay namussuz ya.
Sık biraz.
Sıktım zaten moruk. Sıkılı şu an. Biraz daha sıkarsam patlatacağım.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Ne aldı?
Abi eşkina gibi duruyor.
Balığı görmeye çalışıyorum abi de.
Kay bakayım sağ tarafa.
Şöyle bir. Abi dur bir çıkarsam.
Ne çıkaracağım?
Dur bakayım çıktı. Ha çıktı.
Gel lan. Of. Gördün mü Apo? Bak ileride kanki.
Ha ilerideymiş ya. Lan ben de buraya bakıyorum ya.
İleride.
Gördüm. Sen kay bakayım yani.
Dur abi bir gelsin. Yaklaşayım, arkaya geçeyim.
Üstadım o eşkine benziyor.
Bence de eşkinaya benziyor kanki. Çünkü bayağı götürdü başta, biliyor musun? Başta çağırmayayım belki dedim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Of.
Güzel karagöz geldi de karagöz olabilir mi acaba?
Of. Of. O olabilir. Güzel basıyor. Bırak.
Ama kayaltı yaptıysa karagöz değildir ya.
Pes etmiyor.
Kayaltı yaptıysa eşkinadır belki.
Karagöz de olabilir ya. Ulan yine mi kaya altı yaptı namussuz? Gel lan buraya.
Yok yok burada ya. Sen boşlama.
Orada orada.
Çağır çağır çağır.
Eşkina ya. Eşkina.
Eşkina eşkina kanki.
Getir bakayım.
Ulan bir levrek gelse be. Hep eşkina karagöz.
Ulan levrek olabilir mi Apo?
Yok bak burada nerede ya?
Vallahi mi?
Eşkin o ya.
Ama sen tutarsın ya üstadım.
Gelmiyor lan Apo.
Burada devreye var ya anasını alır.
Ulan Apo o kadar sıktım hale nasıl kalama yakıyor manyak ya?
O zaman güzel balık üstadım.
Vallahi bir gelmiyor namussuz baksana. Vay kerata vay ya. Vay namussuz gel lan buraya.
Abi sık kalamanı sık kalamanı.
Biraz daha sıkayım abi kalamayı. Daha sıktım abi, patlatmasın diye korkuyorum ya.
Hayvan boşta ya.
Nasıl boştu abi?
Boşta abi hayvan. Ben görüyorum hayvanı bak.
Aynen üstad olduğu yerde kaldı balık ya.
Boşta aynı o.
Oo lan bayağı büyük lan balık maşallah.
Baksana hala bak, sıktım halde alıyor, patlatacak abi biraz daha oynarsam ya.
Yok yok sen orada gezdir onu. Gezdir yorulsun bir.
Ersin abi yoksa levrek mi bu?
Gel koçum gel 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 gel.
Eşkina ya.
Apo bu senin ha.
Eşkina. Güzel eşkina.
Apo.
Kaldır kaldır havaya kaldır.
Ersin abi sen de gelsene.
Kaldırdım abi.
Sen
Abi şöyle
Dur
niye burada?
kaysana kaysana.
bir dakika abi, yaklaşsın da geleceğim. Gel abi.
Öyle olmaz abi. Sen orada dur. Sen orada dur. Dur abi.
Abi yorma kendini de ya diyor.
Sen azıcık sağa kay.
Sen niye buraya? Oraya
Sen beni
Ha
gel Ersin abi.
dinlesene abi ya.
tamam.
Sen niye işi zora sokuyorsun ki?
Al abi. Al abi al.
Tamam. Bu kadar basit işte.
Yakışıklı al.
Bitti. Al. Olay bu.
Tamam mı abi? Açıyorum makineyi.
Tamam abi.
Aç bakalım.
Ha tamam.
Maşallah.
Güzel balık abi maşallah.
Takoz.
Aynen.
Hayırlı olsun Apocuğum.
Şöyle açığa girelim.
Eşki ne ya? Kayaltı yaptığından belli.
Ya belli zaten ya, ben başta.
Bu adam alıyor aslında. Çok güzel. Var ben de aynısını diyorum Ersin abi. 1-1-100 abi.
Aynen. 1 1.
Bence de 100 en fazla 1-200 vardır. Tamam.
Üstadım tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim moruk.
Harika bir güzellik. Yapıyorsun bir sporu be.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Senden ne
Akşamdan beri uğraşıyoruz abi.
Ha.
öğrendiysem o moruk.
Bu adamın aksiyondan lazım Ersin abi. Bu adamın aksiyonunu yapan balığı alır abi.
Ha?
Abi vallahi var ya, şimdi attı şunu alırken oynakları gördüm ulan, şimdi seslensem.
Üstad bir kapasana.
Şimdi de dedim seslensem dedim ayıp olur mu acaba gelseler buraya dedim.
Evet arkadaşlar.
Tık o ara patladı aldı, ileride vurdu ama.
Üstad Çoban'ın aldığı güzellik arkadaşlar maşallah.
İleride.
Çok güzel bir eşkina.
2 gram atıyorsun değil mi?
Lan ben nereye çekiyorum bak.
He he.
Ben de tam bir ameleyim ya.
Siz 2,5 atınca ben de 2 atayım dedim. Yakayım inşallah. Benimki daha güzel açar.
Evet dostlar Üstad Çoban'ın aldığı güzellik maşallah. Çok güzel bir eşkina.
Kayınço neredesin lan, neredesin İstomen?
Hadi.
Gulp Kamu'ya geldi.
Biraz takılalım.
Üstadımızı tebrik
Var. Anana. Uuu, dostum yarakma. Vallahi aldı.
Sık şunu ya.
Çok güzel. Ya dur bakayım ya. Yok. Mırmır gibi duruyor. Sağa yaptı. Basıyor. Aha. Orada kayınço. Senin tarafa doğru geliyor. Mırmır gibi duruyor. Ulan bırakma gel. Yok. Mırmır evet. Mırmır.
Mırmırsa alırım sana.
Dur reis. Ha al. Al. Ha. Şöyle çık. Tamam. Ya evde canları sıkılıyor kayınço, biliyor musun?
Evet, ben de Mehmet işte bir yere havuza yazdırdık da belediyenin çıkacak daha çıkmadı ya.
Dur lan. Bu başka bir şey sanki ya. Ya çok büyük iskorpit. Oo, gel bakayım mırmır, mırmır galiba. Mırmır mı lan bu? Yok. Gel Osmancığım. Gel gel. Yok. Tam iskorpit, tam senlik.
Oo, ben de daha derilerini yüzmeye başladım. Vay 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 vay.
Gel. Nasıl kalama alıyor götürüyor kerata ya.
Hakikaten ha, çok deli gibi.
Diyorum abi. Vay Ersan abim vay be. Öttürüyorsun şu kalamayla. Oo dostum, o ne öyle dostum? Oo. Bu bayağı iyi abi, bayağı iyi bu. Bu eşkina mı abi?
Şey. Eşkina değil bu.
Eşkina gibi basıyor abi sanki.
Eşkina lan.
Eşkina eşkina.
Eşkina. Yüzüme tutma. Eşkina bu.
Eşkina abi. Oo güzel eşkina hem de ha reis.
Uzat. Uzat. Yo, mırmır lan bu.
Dur bakayım.
Mırmır. Güzel bir mırmır.
Güzel mırmır değil mi?
Aynen mırmır.
Aynen abi aldık. Oh maşallah.
Mırmırmış.
Evet.
Dur. Boşaltayım bunu.
Aynen boşalt abi.
Oo, takoz gibi lan vallahi.
Oo bayağı büyük abi be.
Ha?
Değil mi?
Aynen aynen. Aynen takoz gibi lan.
Aynen. Dur abi.
Dur.
Güzel mırmır.
Evet.
Caz cuz etti be. Dur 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 dur. Dur.
Dur abi dur. Dur kaldırma kaldırma abi geldim.
Kaldırmıyorum. Kaldırayım.
Ah.
Ne istiyorsan sen.
Alacaksın mı?
Ha, alırım, fark etmez.
Bismillah. Ay maşallah.
Bugün nasıl unuttum kepçeyi?
Küçükmüş bu ya.
Hı?
Bizim tuttuklarımızdan küçük bu. İleride mi aldı burada mı?
İleride aldı ya.
Ha.
Atar atmaz aldı.
Çıkmış zaten ağzından. Yo hırsızı almış ha.
Hırsızı almış.
Hırsızı almış.
Maşallah ya, güzel balık aldı arkadaş ha.
Abi adam profesör demek.
Şey ya. Spine uydurmuş LRF'yi.
Ben şunu şuradan çıkartayım abi.
En güzeli.
Baksana abi ipin kalınlığına.
Ne?
Ha, vallahi işin gerçeği biz de salıyoruz onları.
Salarız.
Salarsan seviniriz yani.
Yetiyor zaten, bir tane iri aldık.
Değil mi? İsim neydi?
Bir tane. Oğuz abi, Oğuzhan.
Oğuz kardeşim. Ha moruk?
Yok yok, küçük mırmırlar.
İşimi görür ya.
Karagöz güzel abi güzel. O güzel.
Karagözün güzel de mırmırlar mırmır.
Ya normalde mırmır çok sevmem.
Mırmır evet ama aksiyonu güzeldir ya.
Aksiyonu güzel ama bugün
Benim mırmır nasıl? Evet, kayıt açılıştı.
Bu sefer oldu, turnayı gözünden vurduk ben.
İsmail abim demoyu yapıştırdı.
Bomba olmasın abi.
Dur dur dur. Şey nerede? Kepçe. Kepçe var mı?
Ha, nerede abi? Dur bakayım.
O ne ya?
Ya karı. <laughs>
Ay İsmail abi.
Lan nasıl bastı amına koyayım ya?
İşporti İsmail abi.
Ulan!
İsmail abi.
Şuna lan şu kuş mu lan abi o ne?
Karabatak, karabatak.
Şu.
Yerlisiymiş ya karabatak.
Ha, çakal kaçmıyor da ya.
Tamam. İşte İsko geldiyse dolaşır.
İsmail abi bizi öldüreceksin ya.
Ya dur İsmail abi.
Vallahi dedim ha koca levrek ha.
Ne ya? Yani takım ya abi nasıl çekiyor kendini? Nasıl geldi?
Vallahi ya. Dedim turnayı gözünden vurduk ama.
Tamam. Balık demek oynamaya başladı.